Merhaba. Birçok arkadaşımız proje, taşeron, Hakediş takiplerini Excel'de takip etmeye çalışır. Excel'de bu işler yapılabilir. Lakin projeler büyüdükçe iş takibi zorlaşır. Rapor almalarda hatalar meydana gelebiliyor. Bunun çözümü için bir proje geliştirdik. Projemiz Hakediş Takip programı. Hakediş Takip programında projenin yapıldığı müşteri bilgilerini işleyerek başlıyoruz. Ben örnekleyerek anlatacağım. Daha anlaşılır olması için. Bir cari kart oluşturuyoruz. Yeni cari, detay. Detay İnşaat Limited Şirketi. Bütün verileri girmemize gerek yok. İhtiyaç oldukça işleyeceğiz. Müşterimizin ihtiyaç duyduğu projeyi oluşturuyoruz. Müşterimiz bir inşaat firması olduğuna göre bununla ilgili bir proje kartı oluşturuyoruz. Firmayı seçiyoruz. Detay İnşaat. Proje kodu veriyoruz. Detay. Detay proje. Projemizin adı inşaat firması herhangi bir mahallede yaptığı işleri takip edeceğiz. Örnekleyerek gidelim. Hoca Cihan Mahallesi, 9. Ada, 9. Ada İnşaat işleri. Birden fazla çalışanımız varsa bu projelere sorumlular atayabiliyoruz. İnşaat işleri adı altında bir proje oluşturduk. Bu projenin iş tanımlarını gerçekleştireceğiz. Önce bir iş tanımı oluşturmalıyız. Yeni bir iş tanımı giriyoruz. İş tanımından kastımız şu. İnşaat işlerinde birden fazla taşeronun yapacağı farklı işler olabilir. Örnek veriyoruz. Kalıp işleri, demir işleri, duvar işleri, sıvacılık, fayans, tesisat işleri, elektrik, su tesisatı, doğalgaz tesisatı gibi birçok işimiz olabilir. Bunları farklı farklı taşeronlarda işleyebiliyoruz.
Tesisat işi ya da işi temelden alalım. Temel inşaatı, kalıp işleri. Bu temel inşaatı kalıp işlerinin alt kalemlerini işlememiz gerekiyor. Bunun için de iş tanımları, kalem tanımlarına giriyoruz. Yeni iş tanımı yapacağız. İş tanımına kalıp işleri, kalıp işlerinde alt kalem işleri olacak. Örnek kalıp çakma. Güzel görünmesi için büyük küçük harflerle yazarsanız daha sonra raporlarda daha anlaşılır bir sonuca ulaşırız. Kalıp çakma, kalıp ölçülerini kontrol etme, kalıp ölçü kontrolü, kalıpla alakalı olabilecek diğer işlemleri de alt alta girebiliriz. İş tanımını kaydediyoruz. Daha sonra bu işi yapacak taşeron bilgilerini girmemiz gerekiyor. Bir taşeron oluşturalım. Yeni cari Akbaşlı taşeronun adıyla soyadıyla kaydedebilirsiniz. Metin Akbaşlı diye bir taşeronumuz oluşturuldu. Şimdi ne yaptık? Müşterimizi oluşturduk. Proje kartımızı oluşturduk. İş tanımı ve o işe ait kalem tanımlarımızı kaydettik. Şimdi bunu projelendiriyoruz. Proje yapacağız. Müşteriyi seçiyoruz. Müşterimiz kimdi? Detay Proje. Detay İnşaat'ın proje işlerini kim yapacak? Metin Akbaşlı demiştik. İşledik. Yapılacak işimizin adı temel inşaatı kalıp işleri. Artık buna bir ana kalem ekliyoruz. İnşaat temeli kalıp hazırlama. Diyelim ki 500 metre bir iş verilecek ve kalıp birim fiyatına 1000 lira diyelim. Örnekleyerek gidiyoruz. Rakamlara takılmayalım. Kalıp hazırlama işi 750 lira.
Kalıp ölçü kontrolü 250 lira. Burada dikkat edeceğimiz alt kalemlerdeki toplam iş tutarı ana kalemdeki iş tutarına eşit olmak zorunda. Eğer eşit olmazsa projeyi kaydetmeyecektir. Kalemleri işe kaydediyoruz. Şu anda taşeronun projeye yapacağı işleri görüyoruz. Taşeronları dönemsel olarak aylık dönemlerde hak edişlerini takip edeceğiz. Kesinti uyguluyorsak bunları, kesintileri bu alanda işleyebiliriz. Örnek veriyoruz. Kesinti teminatı %10, İSG teminatı %5 uygulayabiliriz. Bunları işlediğimiz anda bunu kaydedecek sistem. Hakediş girelim. Projemizi seçiyoruz. Detay projeydi. Projemizi Metin Akbaşlı taşeronumuz işliyordu. Hakediş verilecek işin adı temel inşaat işleri. <clears throat> Kalıp hazırlama işini 25 Ocak'ta hazırladı. Ne kadar metresini yaptı? Toplamda bizim bu işimiz 500 metreydi. Örnekleyelim. 250 metresini işledi. Ölçü kontrolü henüz yapılmadığını varsayalım. Yeni bir ayda da ölçü kontrolü yapalım. Örnek bugün 01.02 Şubat ayında da 250 metrenin ölçüm işini tamamladık diyelim. Dönemlerini buradan görebileceğiz. Birinci dönem, ikinci dönem şeklinde. Gördüğünüz üzere hak edişlerine girdik. Hak edişimizi inceleyelim. Neydi bizim işimiz? Detay inşaatının işleriydi. Metin Akbaşlı temel kalıp işlerini yapacaktı. Diyelim ki ikinci dönem raporunu oluşturacağız. PDF oluştur diyoruz. Proje bedelimiz, teminat kesintimiz, diğer kesintiler, kesintiler toplamı, bu ay yapılan Hakediş, YM fiyat farkı raporlarını görebiliyoruz. Taşeronun Hakediş rapor detayında bu şekilde alabiliyoruz. İkinci dönemde yaptığı işler, birinci dönemde yaptığı işler, toplam yaptığı işler. Kalıp hazırlamanın %75'i, Devam eden iş, kalıp ölçü kontrolü de %25'lik bir işmiş. Bu işlerin %50'sini tamamlamış birinci ve ikinci dönemde. Yaptığımız işlerde taşeronumuz ek fiyat farkı gibi şeyler oluştuğunda yevmiye malzeme girişleriyle bu işi çözeceğiz. Detay firması, Hocacan, detay proje, Metin Akbaşlı, temel kalıp işleri, yevmiye malzeme girişleri. Diyelim ki bu arkadaşımıza biz fiyat farkı oluşturduk. Adamın alacağı meydana geldi. Fiyat farkı 25.000 TL. Çalışma sonrası oluşan fiyat farkı. Oluşan fiyat farkı. Arkadaşımıza <clears throat> taşeronumuz iş yapımı esnasında bizden diyelim ki malzeme aldı. Borcuna. Farklı tarihte de girebilirsin. Hangi tarihi işlersen o tarihe ait döneme işleyecek bunu. Malzeme verdik. Diyelim ki 20.000 liralık tahta kalıp verildi. Bu raporumuz daha sonra taşeronumuzun Hakediş raporlamasını inceleyeceğimiz alan 9. ada Metin Akbaşlı 2. dönem PDF oluştur dedik. Hakediş raporumuz hazırlandı. Yaptığı işlemler varsa yevmiye malzeme fiyat farkı detaylı raporu da altta görebiliyoruz. Aynı taşerona aynı projede yeni işler de verebiliyoruz. Yine proje yap çağırıyoruz. Detay projemizi alıyoruz. Metin Akbaşlı taşeronumuz. Projemiz Aslında yapılan işin adını proje adıyla eşleştirseydik aynı işler gelirdi. Biz şimdilik buradan devam edeceğim. Ne verelim? Su tesisatı işlerinde bu arkadaşımız yapsın. Su tesisatı işlerimiz yaklaşık 1000 metre. Birim fiyatı 1250 lira. Tesisat proje onayına 100 lira. Döşeme işleri 200 lira. Su saatlerinin bağlanması 150 lira. Mutfak su tesisatının döşenmesi 100 lira. Banyo, lavabo ve su tesisatının döşenmesi 300 lira. Duşakabin yapımı 350 lira. Musluk ve bağlanma işlemleri 100 lira. Tesisat kontrolü 50 lira. Şimdi burada şurada birim fiyatımız 1250. Şu toplamlarında 1250 olması lazım. Eğer bu toplamlar 1250 etmiyorsa projeyi kaydetmeyecek. Ki alt kalem tutar toplam ana kalem tutarına eşit olmalıdır. Kayıt yapılmadı. 100, 300, 450, 550, 850, 900, 1200, 1350. 100 lira aşmışız. Şunun birinin fiyatını 250'ye düzeltiyorum. Kaydediyorum. Gördüğünüz üzere artık iki ayrı aynı taşerona iki ayrı ana kalem işi verdik. Şimdi ikinci işe de hak edişlerine girelim. Seçiyorum. Detay proje, Metin Akbaşlı, temel inşaat işleri. İşlerimiz buraya geldi karşımıza. Su tesisatı işlerine tesisat proje onayını 1 Şubat'ta aldı. Projenin yani onay tahmin ediyorum ki tamamını alınır. <clears throat> Tesisat döşeme işine de başladı, yapıyor. 2 Şubat 250 metresini bitirdi. Su saatlerin bağlanması 100 metrelik kısmını bitirdi. Duşakabin yapımlarının sallıyorum bunları, siz daha iyi bilirsiniz. Bu işin de 500 metresini yaptı. Vana musluk bağlama işlemlerini yine bu tarihte ne kadarını yapsın? İşte 500 metresinde bunun yapmış olsun. Evet.
<clears throat> Hakediş incelemeden önce proje yap, proje kontrol formunda proje, taşeron ve iş tanımını seçip proje hak edişlerini kontrol ediniz. Bu işlem zorunlu işlem. Çünkü toplam yaptığı işlerin doğru bir şekilde gelmesi için bu alana gidip vermiş olduğumuz hak edişleri projemize yansıtmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi biten işler yeşil renge boyandı. Bu işlem tamamlandı bilgisini aldık. Evet, şimdi rapor, Hakediş raporunu alabiliriz. Biz ikinci ayda girmiştik çoğu verimizi. İkinci ayın bir raporunu alalım. 2 milyon 50 bin liralık bir proje. Evet. Hakediş detay raporunu aldık. Yapılan işlemleri gördük. Bize ne diyor sistem? 2 milyon 50 bin liralık bir projenin bu ay 590 bin liralık işi yapılmış. 25 bin lira fiyat farkı oluşmuş. Topladık. 615 lira Hakediş oldu. Teminat ve diğer kesintiler toplamını düştük. Bu ay ödenecek Hakediş 526.500 lira. Metin Akbaşlı'nın cari hesabına kullanmış olduğumuz muhasebe programında cari hesabına bu raporla alacak kaydı girebiliyoruz. Proje kartını açtığımızda detay projemizi gördüğümüzde artık projenin toplam değerinde sistemde yazılı olduğunu görüyoruz. Bizim hatalı yaptık, düzeltme yapacağımız işler olabilir. Projemizi seçiyoruz. Taşeronumuzu seçiyoruz. Kontrol edilecek dönem, ikinci dönemde hatalı işlemler olduğunu varsayalım. Evet, burada şu işlem yanlış girilmiş olduğunu varsayıyorum. Ctrl D. Şurada uyarılar var. Hak edişi silmek için Ctrl Delete'e basarak silebiliriz. Şu işlemi siliyorum. Ctrl D. Ctrl Delete düzeltiyorum. Evet dedik ve silindi. İşlem bakın 590 bindi yanlış hatırlamıyorsam 460 bine düzeltti. Bunu hemen Hakediş raporumuzda görebilmek için yine öncelikle buraya girip Projemizi kontrolünü sağlıyoruz ki sonuçta bu raporu alan arkadaş muhasebedeki arkadaş ya da kontrolcü arkadaş olacağı için burayı bir defalık çalıştırması şart. Şimdi raporlardan aldığımızda yeni hak edişinin değiştiğini beraber görelim. İkinci dönemde oluşturuyoruz PDF'imizi. Evet, rakam gördüğünüz gibi değişti. Buradaki rakam farklıydı bir önceki raporda. Burada da az önce silmiş olduğumuz işlem ekrandan kaldırılmış oldu. Hak edişi yer alınmış oldu. Bu şekilde sağlıklı bir şekilde taşeron hak edişlerimizi kontrol edebiliyoruz. Teşekkür ederim.